Engelli Öğrenci Birimi Yönetim Sistemi tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bu son videoda öğrencilerin panelini inceliyor olacağız. Sarp Arıkan ben. Evet, Engelli Öğrenci Birimi Yönetim Sistemi'nde öğrenci paneli diğer panellere göre daha sade ve daha e, e, basit bir arayüz var. Bu e, arayüz içerisinde ulaşılabilecek bilgiler, ulaşılabilecek bilgiler özellikle e, danışman telefonu, danışman e-postası şu an ekranda olduğu gibi ad, soyad ve çeşitli bilgilere buradan e, otomatik olarak e, ulaşım mümkün. E, bu şekilde sayfada girer girmez hemen karşımıza çıkıyor. Bununla birlikte e, talep oluşturabilir, e, yeni bir mesaj yazabilir ve yanıtlanan talepler varsa onu da ayrıca bu bölümde bakabileceği gibi e, buradan yine açılır düğmeden şöyle profil işlemlerinden profilini düzenleyebilir ve birim sayfasına gidebilir. Öğrenci panelinde hemen şöyle bakalım. Yeni mesaj dediğimizde yazışma başlığı, mesaj içeriği, yine burada zengin metin editörü var. Bu şekilde detaylandırabilir ve en sonunda da mesajını gönderebilir. Danışmanları da, e, sorumlu danışmanları da bu ekrandan görebilir. Evet. Tüm bu eğitim ve tanıtım e, videolarında geliştirmiş olduğum Engelli Öğrenci Birimi Yönetim Sistemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu yazılımı kurumlarınıza entegre etmek isterseniz tarafımla iletişime geçebilirsiniz. sıfır beş yüz kırk iki üç yüz yetmiş altmış yedi on yedi numara. Bir sonraki geliştirdiğim yazılım tanıtım videolarında buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.